Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok almak istediğiniz şeylerin gerçekleşmemesinden kaynaklanıyorsa hayatınızdaki bazı sorunlar, bunları düzeltmek için yapacağımız bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazıp bu kağıdı yanınızdan ayırmazsanız 20-25 gün içinde hayatınızdaki birçok şey olumlu olacaktır. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ve bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, anne ve babanızın arasında olan sorunları ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Altta bıraktığımız boş yere adın, annenizin adı, doğum tarihi ve anne ismi ve babanızın da aynı şekilde ismi, doğum tarihi, anne ismi yazıyorsunuz. 25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alıp evinizde güzel bir yerde saklayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.